Sevgili seyirciler, mis gibi şahane bir Ramazan gününde mutluluğun şehri Başakşehir'de bakalım iftar hazırlıkları, sahur hazırlıkları, güzel Ramazan nasıl başladı, nasıl devam ediyor? Onları bizim buradaki komşularımızla görüşeceğiz. Haydi buyurun başlıyoruz. Ve çok kıymetli Ali abimizle karşılaştık. Ali abi nasılsın?
Hoş geldiniz. Çok sağ olun. Hoş geldiniz. Hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Hayırlı Ramazan. Nasıl gidiyor abi Ramazan?
Ya bu pandemiden dolayı 2 yıldır Ramazanımız sönük geçiyor ama önceden Başakşehir ve Kayaşehir'de Ramazan kutlamak harikaydı.
Ya evet ya. Siz Başakşehirli misiniz abi?
Kayaşehirliyiz biz.
Kayaşehirlisiniz.
Mutluluğun şehri Kayaşehirliyiz.
Vay vay. Mutluluğun şehri Başakşehir'in yine mutluluğun şehri Kayaşehir'indensiniz.
Doğrudur efendim.
Harikasınız abi. Aslen nerelisin abi?
Samsun Alaçamlıyım. 55.
Vay, 55 Samsun.
Evet.
Aslen Samsun yaşam yerin yani doğduğun yer doyduğun yer gibi oldu biraz değil mi artık?
Yani kesinlikle evet doğrudur.
Ama artık siz Başakşehir'in.
Başakşehirliyiz, Kayaşehirliyiz.
Evet. Peki abi bir şey söyleyeceğim.
Lütfen.
Nasıldı eski Ramazanlar?
Eski Ramazanlar harikaydı. Şu görmüş olduğunuz cadde, bu görmüş olduğunuz cadde, bu okulun bahçeleri, şurada, burada günlük her gün etkinliğimiz oluyordu her akşam.
Şurası aşağısı. Evet. Belediyenin mi oluyordu burada?
Tabii Başakşehir Belediyesi her akşam burada müzik etkinliği, sohbet etkinliği yapar.
Nerede abi bu etkinlikler? Yok.
İnşallah bitecek bu pandemi.
Çünkü mecburuz artık hiçbir yerde.
Pandemi doğrudur.
Onu bırak, etkinliği bırak. Komşu komşuya gidemiyor şu anda.
Kesinlikle namaza gidemiyoruz, teravihleri evde kılıyoruz.
Öyle bir şey oldu. Evet abi ya hakikaten. Teravih evde kılır. Bir şey söyleyeyim mi?
Lütfen.
Yani hamdolsun Allah nasip ediyor. Abi evde kılınca da hani Ramazan'ın o şeyini de alamıyorsun biliyor musun?
Yok o şu yaşayamıyorsun.
Aynen.
Komşularınla şimdi namazdan çıkınca 12'ye 1'e kadar çay içiyorduk, sohbet ediyorduk.
Ya.
Ya da iftarlara gidiyorduk, programlar oluyordu ama insanlar artık birbirinden uzaklaşmaya başladı. Keşke bu pandemi bitse.
Değil mi abi?
İnşallah aşılamayı herkes uygun riayet eder. Duyduğumuza göre medyadan %23 kesim 65 üstü aşılamayı reddetmiş.
Hı.
Lütfen onlar aşı olsun.
İnşallah.
Sıralar bize gelsin. Aşılama olmazsa bu pandemi bitmez.
Bitmez. Doğru söylüyorsun. Ali abi bitse de belediye şuralarda böyle organizasyon yapsa, iftar çadırları, ondan sonra böyle standlar, alışveriş yapılan yerler panayır gibi oluyor.
Muhakkak. Kesinlikle. Kesinlikle. Ya harikaydı ya.
Sonra konserler düzenleniyor, ilahiler söyleniyor, türküler söyleniyor.
Kesinlikle yani kesinlikle. Tabii.
Değil mi abi?
Evet insanlar namazdan çıktıktan sonra orada hoş vakitler geçiriyordu.
O günler geri gelse.
Komşular sohbet ediyordu ama şu anda maalesef evet bu pandemi hepimizi eve hapsetti.
Ne, maalesef öyle. Peki iftarda nasıl hani iftarda o aile sohbet, muhabbet çalışıyor.
Ya eşim de çalışıyor şimdi. Mesela dün akşam saat 6.30'da işten aldım onu.
İftara yetişebiliyor musunuz?
Eve geldik. O yemekleri hazırladı. Ben salatayı işte dış alışverişler yaptım.
Oh süper. Şahane.
Beraber ezan 10 dakika kala sofrada ezanımızı bekledik.
Elhamdülillah.
Elhamdülillah.
Şükürler olsun. Ali abi mesela sinirli olur musun son dakikalar?
Yok, mümkün mertebe sinirimi.
Sinirliysen ben gideyim Ali abi.
Yok, estağfurullah.
Vallahi Ali abi.
Sinirimi içimde yaşamaya çalışıyorum. Ben başkasını üzmeyeyim, kendimi üzeyim.
Harikasın.
Bir şey söyleyeceğim.
Buyurun.
Hani son dakikada böyle şey gelir ya falan böyle.
Evet.
Şimdi o yüzden şu şekerim düşer mi ya da
Düşüyor ama onu televizyon izlemekle dağıtıyorum bazen.
sahura kalkar mısın?
Kalkmıyorum.
Şaka yapıyorsun.
Evet yani akşam yediğimle beraber Allah'ım affetsin.
Nasıl tutuyorsun abi?
İşte 3 gibi falan kalkıyorum, bir su içiyorum, ağzımı bağlıyorum, sünneti yerine getiriyorum, ondan sonra uyuyorum.
Abi Ramazan'ın mübarek olsun.
Allah razı olsun.
Allah bayrama ulaştırsın.
Allah cümleti ümmeti Muhammed'i bu beladan kurtarsın.
Seni hocamız. Eyvallah.
Herkes huzur içerisinde, mutluluk içerisinde Ramazan'ı iade etsin.
Amin. Amin. Amin abi.
Herkese sağlıklı Ramazanlar diliyorum. Hoş geldiniz tekrardan.
Ali abi çok teşekkür ederim.
Allah razı olsun.
Pandemi bitsin, geleceğim, ilk sana sarılacağım abi.
İnşallah kardeşim benim.
İnşallah bir gün iftar da yaparız.
İnşallah. İnşallah.
Abi Allah'a emanet olun. Kolay gelsin.
Allah'a emanet olun. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Başarılar.
Kolay gelsin. Siz nerelisiniz?
Biz Malatyalıyız.
Malatya.
Evet.
Aa, ben de Malatyalıyım.
Ne güzel hemşerilik oldu.
Nereden Malatya? Nereden de?
<laughs> Kurucuova.
Aa şahane. Kurucu o. Şöyle biraz alalım.
Evet.
Ben de Malatyalıyım ama sen nasıl Malatyalısın de?
Nasıl? Nasıl Malatyalısınız?
Ben hanımdan Malatyalıyım, eşimden.
Aa tamam tamam, en güzeli. <laughs>
Eşten olunca tam oluyor böyle has. Has Malatyalı oluyorsunuz sevgili seyirciler. Çünkü hanım nereyse ora. Evlenene kadar Nevşehir. Yani Nevşehirliyim ben aslında.
Evet, evet.
Ama evlenince şey. Peki bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Nasıl iftar hazırlıkları başladı mı?
Tabii buyurun. Evet, güllaçlarımızı yapacağız.
Vay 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 vay.
Hazırlıklarımızı yapıyoruz. <laughs> Evet, evet.
Güllaçlar alınmış. Sevgili seyirciler harikası. İsminiz neydi?
Pervin.
Pervin Hanım.
Evet.
Bir şey soracağım.
Evet.
Çok özür dilerim, sözünüzü kestim.
Rica ederim, buyurun.
Hani Başakşehir'de genel olarak söylüyorum.
Evet, evet.
Komşuluk sanki daha mı çok devam ediyor özellikle Kayaşehir'de?
Valla bizim burada bir 20 yıllık mazimiz var.
Oo, o kadar eski.
Hakikaten de aynen bir Başakşehir, en son Kayaşehir'deyiz.
Hı hı.
Buranın komşuluğu gibi ben hiçbir yerde görmedim.
Maşallah.
Her yeri gezdik memur olduğumuz için.
Harika.
Ama inanın Kayaşehir, Başakşehir deyince komşuluk bir başka.
Ne güzel ya.
Evet.
Yani bizim burada evet ben bunu duyuyorum.
Başkalarından da duyabilirsiniz yani bunu.
Bu arada ben de Başakşehirliyim.
Evet, ne güzel.
Ama şöyle bir şey var. Hani ben bunu duyunca çok mutlu oluyorum. Hani komşuluk bitmemiş ya. Hani normalde işte bakıyorsun başka semtlerde işte karşı komşusunu tanımıyor ya insanlar.
Yok, hayır, bitmedi.
Bizim burada o geçerli değil mi?
Maalesef. Yok, yok.
Bunun sebebi ne olabilir acaba?
Valla bunun sebebi bilmiyorum ama çok içten insanlar var burada. Çok canlı. Hepsi Anadolu insanı.
Eyvallah.
Batılısı doğulusu hiç fark etmiyor. Gerçi insan olması yeterli.
Hiç fark etmiyor. Aynen.
Ama bilmiyorum, burada komşuluk bir değişik yani. Akraba gibisiniz, aile gibisiniz.
Ne güzel.
Evet. O yüzden şanslıyız yani.
Şahane. Peki Malatya'da çok mu burada hemşehriniz?
Valla Malatyalı çok.
<laughs> Değil mi? Var bayağı.
<laughs> Nevşehirli de çok.
Ciddi misin?
Türkiye'nin dört bir yanından var vallahi burada.
Şahane.
Aynen.
Aslında Başakşehir genel anlamda küçük İstanbul gibi. Yani herkes bir kozmopolit bir yapı var.
Evet. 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 Aynen öyle.
Şu bu değil. Genelde Türkiye'den herkes insan, bütün insanlar var.
Haklısınız. Aynen.
Abla seni fazla yormayacağım, kusura bakma.
Aynen. Tamam. Peki, estağfurullah.
Şeyi soracağım sadece.
Buyurun.
Ayıptır sorması. Akşam iftarda ne var?
Akşam iftarda. Valla bizim aslında iftarda biz Malatyalıyız dedim ama biz tepsi kebabı yapıyoruz.
Evet. Allah, bir dakika.
<laughs>
Hatay.
Hatay, Antakya, bir de Urfa, oralarda çok yapılıyor.
Urfa'ya yakın, evet. Orada Urfa'da daha çok yapılıyor.
Peki siz evlisiniz?
Tepsi kebabımız var. Yok, evli değilim, bekarım, evet.
Değilsiniz. Ah. Peki bir şey soracağım.
Buyurun.
Hani diyeceğim acaba eşiniz için mi yapıyorsunuz bu tepsi?
Ailem için, annem babam için, evet.
Aa, evet.
<laughs>
Harika. Bu akşam nerede olduğumuz belli oldu sevgili seyirciler. Bugün tepsi kebabı yiyoruz.
Buyurun gelin, bekleriz.
Hı hı.
<laughs> Bekleriz.
Malatyalı bir hanımefendinin evinde, Pervin Hanım'ın evinde tepsi kebabını çok seviyorum.
Evet.
Çok güzel bir şey söyleyeceğim.
Bekleriz.
Başakşehir'deki tüm burada Malatyalılara sesleniyorum.
Hayır. Ben gidiyorum.
Pervin Hanım da bugün tepsi kaçma.
<laughs>
Pervin Hanım da bir şey söyleyeceğim. Anlar mısın gerçekten kebapta?
Anlarım tabii canım, yaparım. Yani tepsi kebabı tepside yapılıyor.
Harikasın ya.
Patlıcanla kıymayla. Sadece kıymanın içine tuz, karabiber koyuyorsunuz.
Evet. Hı hı.
Harmanlıyorsunuz. Patlıcanları halka halka kesiyorsunuz. Bir patlıcan bir köfte, bir patlıcan bir köfte.
Allah.
Üzerine hafif zeytinyağı dizip fırına veriyorsunuz.
Vay vay vay.
Çok güzel oluyor.
Ya inşallah bir gün beraber yemek yapalım. Yemek çekelim bizim programda da.
İnşallah, inşallah. Bekleriz inşallah, inşallah.
Vallahi çok güzel bir Ramazan geçirin inşallah.
Çok teşekkür ediyorum. Amin inşallah hep birlikte.
Annenin babanın ellerinden öpüyorum. En kısa zaman tepsi kebabını bekliyoruz.
Teşekkür ediyorum. Her zaman kendinize çok iyi bakın. Hayırlı Ramazanlar. İyi günler.
Hazreti Hüseyin Camii'nin önündeyiz. Cemaat yavaş yavaş çıkmaya başladı. Ondan sonra şimdi bakalım Başakşehir'de Ramazan nasıl geçiyor? Yani eskiden çok güzel geçiyormuş. Herkesin söylediği ortak söz o. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Nasılsınız abi?
Sağ ol, Allah razı olsun.
Abi Ramazan nasıl geçiyor?
Çok güzel abi. Mutluyuz.
Elhamdülillah.
Allah'ımıza şükürler olsun.
Sahuru sağlam yaptık mı abi?
Şükürler olsun Rabbimize.
Yani şimdi siz daha iyi bilirsiniz. Benim abimsiniz yaş olarak.
Estağfurullah, estağfurullah.
Hani eskiyle arasında farkı nedir abi? Bayağı farklı.
Tabii farklar var tabii. Eski Ramazanları bulamazsın ki şu anda. Bildiğiniz gibi üzerimizde şu anda bir hastalık var.
Evet.
Allah nasip ederse inşallah bu hastalığı da defnederiz Allah'ın izniyle.
İnşallah. İnşallah.
Eski teravihlerimize, namazlarımıza Allah'ın izniyle döneriz.
Şimdi teravih artık evde kılıyorsun. Değil mi abi?
Tabii, tabii Allah'ın izniyle.
İnşallah. Peki aslen nerelisiniz?
Ben Trabzonluyum.
Trabzon.
Evet.
Aslen Trabzon. Normalde bu yaşadığınız yerde Başakşehir mi?
İstanbul'da yaşıyorum ben. Evet efendim. Evet efendim.
Başakşehirlisiniz. Harika abi. Çok çok teşekkür ederiz.
Şükürler olsun. Allah razı olsun.
Abi Allah kabul etsin.
Amin cümlemizi.
Çok teşekkür ederim. Sen nerelisin?
Ben güzel Sivas'tanım.
Vay güzel Sivas.
<laughs> Güzel Sivas'tanım.
Can Sivas.
Hoş geldiniz.
Peki bir şey söyle. Burada mı yaşıyorsunuz? Başakşehir'de mi yaşıyorsunuz?
Buradayım.
Harika, şahane.
He, buradayım.
Oruç iyi gidiyor inşallah. Ramazan.
Elhamdülillah, çok güzel, çok güzel.
Elhamdülillah. Peki seviyor musunuz Başakşehir'i?
Abi tekten ya.
Vallahi.
Vallahi tekten ya. Güzel, huzurlu bir yer, güzel bir yer.
Havası havası.
Hastalığımız yok, virüs yok.
Elhamdülillah. Elhamdülillah.
<laughs>
Elhamdülillah. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederiz.
Hoş geldin ya.
Abim nasılsınız? İyisiniz?
Hamdolsun Bahçelievler'de.
Allah razı olsun. Öyle mi?
Yusuf abi tanıyorsun değil mi?
Oo, tanımaz mıyım ya abi?
Ha, ben Kayseri Develi'denim ben.
Nasılsınız, iyisiniz? Develi'den.
Tabii.
Develi'den. Kayseri Develi. Cıvıklı'nın böyle en böyle şahanesi.
Evet.
Yiğidin adamın hasının çıktığı yer.
Yusuf Şereflioğlu.
Yusuf Şereflioğlu. Yusuf abi.
Burada ikametgah ediyorum.
Onu soracağım. Yusuf abi burada yaşıyorsunuz.
Evet, burada yaşıyorum. 10 senedir burada yaşıyorum.
Başakşehirlisiniz. Maşallah. Yusuf abi bir şey söyleyeceğim. Daha önce nerede yaşıyordun?
Estağfurullah. Bahçelievler.
Bahçelievler'de.
Evet.
Peki buraya gelme sebebin ne?
Buraya gelme sebebin havası birinci derece tabii çok farklı.
Çok farklı mı? Gerçekten mi?
Tabii.
İstanbul'un en güzel yerlerinden, yerleşim yerlerinden bir tanesi.
Şahane.
Sayın Cumhurbaşkanımızdan Cenab-ı Allah razı olsun.
Amin.
Ben de aynı zamanda kamudan emekliyim, belediyeden.
Öyle mi?
Evet, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden.
Oo maşallah.
İşte buralara geldik acizane.
Peki nasıl?
Bahçeler.
Burada mesela şimdi Kayseri Develi havası çok güzel, muhteşem.
Evet, Erciyes gibi havası var buranın.
Erci. Ha onu o kadar mı?
Erciyes kadar değerli bir havası var buranın, evet.
Allah Allah. Ben Erzurum abiye diyorum ki onunla konuşuyorum. Diyor ki ben diyor Erzurum'u aramıyorum Palandöken gibi.
Palandöken gibi. Evet.
Kayseri'ye diyorum ki ben diyor Erciyes gibi havası var. Gerçekten o kadar şey mi?
Evet, gerçekten çok güzel havası var. Bakın mesela şu havaya.
Şahane.
Bu havayı İstanbul'un hiçbir yerinde göremezsiniz.
E tabii çünkü şey Çamlı.
Ancak Çamlıca'da görürsünüz. Ben çünkü İstanbul'un her tarafını bildiğim için acizane en güzel, İstanbul'un en güzel semtlerinden bir tanesidir Başakşehir.
Hı hı. Huzurlu mu peki?
Huzurlu.
Şahane.
Evet.
Vallahi herkes aynı diyor ha.
Evet. Burası çok huzurlu, çok sakin.
Şahane. Ben de Başakşehirliyim.
Evet. Biliyorum.
Ben de Başakşehir ama şöyle tabii burası aynen aynen Kayaşehir bu bölge daha birazcık daha havadar sanki değil mi?
Biliyorum. Osman Ağa şeyin Levello'nun oradan. Semt olarak. Evet, havadar, havadar.
Daha böyle açık etraf falan.
Bakın şu anda mesela havası daha güzel.
Değil mi?
İnsanları güzel.
Hı hı. Siz güzelsiniz.
Başkanımız güzel. Siz de güzelsiniz.
Harikasınız. Eyvallah.
Aslanım <laughs> Estağfurullah.
Bir şey soracağım abi. İftara sabah erken evden çıkarken dedin mi yengeme bak iftara şunu yap dedin mi?
Yok. Bizde
Ben mi diyorum akşama kuru fasulye yap, ağ pakla yap diye.
yok.
Bir tek ben mi söylüyorum?
Bizde öyle biliyorsun. Anadolu insanları öyle şey. Ne bulursa önünden onu yer.
Ya tam ne bulsa yiyeyim içim nefis böyle canım bir çekti sabah giderken dedim ki.
Evet. Mesela benim canım bugün ciğer çekti. Ciğer yap derim hanıma. Onu da alırsam tabii.
Aha demiş. Vallahi demedim diyordu.
Evet.
Bak demiş vallahi.
Evet.
Bak demedim demiyor muydu emmi?
Evet.
Emmi gel. Demedim diyordu bak Sivaslı abim de.
Evet.
Şimdi Develi abi şimdi bizim abi.
Evet. Kay.
Hasını yerler. Şimdi ben dedim ki bir tek benim nefis mi acaba öyle?
Allah razı olsun.
Sabah çıkıyorum. Dedim ki hanıma ağ pakla yap. Ağ pakla ne?
A pakla, yo pakla, A pakla.
He, kuru fasulye.
Evet, kuru fasulye.
Kuru fasulye yanında dedim.
Yo pakla taze fasulyenin kurumuşu.
Ha bak ağ pakla, kuru fasulye, göğ pakla.
Evet. Yo pakla da taze fasulyenin kurumuşu.
Aynen. Ben de canım çekti. Yani biz Türk erkeği en çok şeyi sever zaten.
Evet.
Kuru fasulye sever.
İçinde bir de kemikli olur, çömlek olursa.
Abo vallahi ay ceddine rahmet ne güzel.
Çömlekli olursa daha iyi olur.
<laughs> Ne güzel.
Sen yemek pişirme.
Ama bir şey söyle.
Abi tamam.
Ama bak sabah abi gelsene buraya.
Toprağı mı ya?
Abi.
Sabah çıkarken dedim ki bak sabah çıkarken ben dedim ki hanıma bana dedim kuru fasulye sen dedim bir şey istedim yok istemedim. Sonra açıkladı ama ciğer istemiş meğer.
Abi sen o abimiz işi bilir.
Evet.
Midesine düşkün.
Helal olsun.
Kendine bakar.
Allah razı olsun.
Kayseri'lidir abi.
<laughs>
Mantısı vardır.
Can can can.
Evet.
Ben de 2010'da geldim. Burası olunca para şeyden ilk yapılınca geldik.
Hı.
Biz o zaman geldik ve hala duruyoruz işte burada.
Peki burada mutlu musunuz?
Burası iyi. Yerleşim yeri biraz daha geniş.
Değil mi?
Şehrin içine göre, bize göre daha rahat.
Daha rahat.
Biz çünkü trafikte yok, sonra binalar da birbirinden uzak.
Çok trafik yok.
Çok güzel yani yerimiz iyi. Burası çok iyi yani dışarı, şimdi şehrin içine göre burası çok iyi.
Değil mi? Çok farklı.
Çok farklı ha.
Peki eski Ramazanlar mı, şimdiki Ramazanlar mı?
Ya şimdi bize göre eski Ramazanlar. Tabii yenilere göre bilmiyorum. Bize göre tabii ki eskiler daha şeyliydi, şahtabalıydı.
Gel gör beni, beni aşk neyledi, derde giriftar eyledi. Gel gör, gel gör, gel gör beni aşk neyledi. Ben Yunus'um bir çareyim, aşk elinden biganeyim. Ne akılım ne divane, gel gör beni aşk neyledi. Gel gör, gel gör, gel gör beni aşk neyledi.